Sen bizi mi takip ediyorsun? He? Garip. Aç mısın sen? Gel. Sen aç mısın garip? Merhaba. Yat garip. Bak. Bak. Bu paşa. Heh. Tekirdağ sahilinde bulduğumuz garip. Bu da aç kalmış. Peşimizden takip ediyor bizi. Biz gidiyoruz garip. Görüşürüz. Bye. Gel oğlum. Garip bizi takip edecek mi?
Gel.
Balıkçılar, oltacılar. Hava süper. Garip de bu arada peşimizden geliyor tekrardan. Oltalara takılasın oğlum, dikkat et. Bakalım balık var mı?
Olta ipi buldum.